Herkese merhaba arkadaşlar. Benim hocam stüdyolarındayız, Ankara'dayız. Ankara'da karlı bir hava var ve biz AGS çekimlerimizi artık tamamlıyoruz. Ve geçen videomuzda nerede kalmıştık? Biraz ondan bahsedelim. Geçen videomuzda Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinin hedeflerinden bahsetmiştik. Birazcık daha devamlı getireceğiz onun. Birazcık daha süreci ilerleteceğiz. Bileşenlerine doğru böyle biraz açacağız. Aslında şu an Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin derinliklerine doğru iniyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok önemli ve sınavda da yeri çok fazla biliyorsunuz Maarif modelinin. O yüzden de biz burada elimizden geldiğince sadeleştirerek, örneklendirerek çok zengin bir içerikle sizlere Maarif modelini sunuyor olacağız. Dilerseniz bakalım şöyle, Türkiye Yüzyılı'nın genel yapısı, hedefleri, bunları konuşmuştuk hatırlarsanız. Birazcık da temelinde ne var Türkiye Yüzyılı Maarif modelinin? İnsan var arkadaşlar. Türkiye Yüzyılı Maarif modeli aslında nitelikli insan yetiştirmeyi hedefleyen bir modeldir. Hatırlarsanız şöyle bir şeyden bahsetmiştim. Türkiye'de eğitim reformlarında en köklü devrim ne zaman olmuştu? 2025'te. Daha sonrasında ne zaman oldu? 2024 ve Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde. Peki tamam, güzel. Dedik ki evet, Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde insan vardır. Peki o zaman baktığımızda biz bu insanı hangi yönleriyle geliştirmek istiyoruz? Söyleyin: zihinsel, duygusal, sosyal, bedensel ya da fiziksel ve manevi. Bizim Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde söylediğimiz temel felsefe neydi hatırlayın? Köklerden geleceğe. Arkadaşlar burayı asla unutmayın, soru gelir. Çünkü Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde benim bir ayağım köklerimde, yani kendi özümde, bir ayağım ise aslında bütün küresel yapıda bilim, teknoloji bunlarla ilişki kurarak ilerleyen bir model var. O yüzden burası önemli. Peki <clears throat> insandan bahsettik. İnsandan bahsederken Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde acaba temel yaklaşım nedir? Bütüncül yaklaşımdır. Yani bunu da unutmuyorsunuz. Türkiye Yüzyılı Maarif modelinin temel felsefesi ve aslında temel bileşeni nedir? Bütüncül yaklaşımdır dememiz gerekiyor. Anlaştık. Peki bütüncül yaklaşım bana neleri sağlar? Bakalım mı? Bir kere bireyin kendini tanımasına imkan verir. Yani bu eğitim modeli bireyin kendini tanımasına, keşfetmesine olanak sağlayan bir modeldir dememiz gerekiyor. Başka ne var? Bireyin ilgileri var, yetenekleri var, istidatları var. İkinci meşrutiyetten <laughs> hatırlayın, çok kullanıyorduk bu kelimeyi. İstidat ne demek? Yetenek. Dolayısıyla da ilgi, istek ve yetenekleri dikkate alan bir yaklaşım var. Hatta ve hatta buradan nereye bağlayabiliriz? Bakın bağlayacağımız yer ne olacaktır? Farklılaştırılmış eğitim. Yani bireysel farklılıkları dikkate alan, ihtiyaçlara yönelik olan ve aynı zamanda esnek bir eğitim sunan, öğrencilerin birlikte genel anlamıyla herkesin bir şekilde o bilgiyi alabilmesini sağlayan esnek bir öğrenme ortamı vardır dememiz gerekiyor. O yüzden önemli. Zaten burada da bahsettik. Yani esnek ve özgür öğrenme ortamı. Bu neyi kapsıyor arkadaşlar? Bireysel olarak ben kendi hızımda öğrenebilirim maarif modelinde. Bu önemli. Buralara gireceğiz. Yani farklılaştırılmış öğretime, işte diğer öğrenme kuramlarına, öğretme kuramlarına gireceğiz zaten. Ama burada bir bağlantı kurmak durumundayız. Yani esnek, özgür öğrenme ortamı farklılaştırılmış eğitimin de gücünü gösterir. O yüzden bunu da lütfen unutmayın, sınavda soru olarak gelir. Geldik buraya, hak temelli ve gelişim temelli öğrenme süreci. Hatırlarsanız bir önceki videoda demiştim ki bütün öğrenciler, yani aslında Türkiye'de yaşayan her çocuk, her öğrenci eğitim alma hakkına ve imkanına sahiptir. O yüzden de bu da ne kadar hak temelli ve gelişim temelli olduğunu gösteriyor. Peki gelişim temelli ne demek? Aslında çok boyutluluk demek. Gelişimsel süreçlerde bütün alanlara hitap eden bir öğrenme modeli var karşımızda. Yani fiziksel, psikomotor, işte ne bileyim görsel, uzamsal, manevi boyut, değerler boyutu, kültür boyutu ya da sayısal mantık boyutu, değil mi? Bunların hepsini kapsayan ve kucaklayan, hani geçen videoda bahsettiğimiz gerçekten nitelikli insan yetiştirme yolu olarak bir stratejiden bahsediyoruz şu anda. Anlaştık mı? Burayı lütfen unutmayın. Ha, bu konular aslında basit ama çok önemli şeyler var. Burada önemli olan ezber yapmak değil, bağlantı kurmak ve mantıksal ilişkilendirme yapmaktır. Bunları da birlikte yapıyor olacağız. Evet, Türkiye yüzyılı Maarif modelinde arkadaşlar değerler çok önemli ve aslında değerler sistemin tamamlayıcı unsuru.
Bu değerler nelerde? Adalet, hikmet, değil mi? Yani doğruluk, güzellik. Güzellikten kastımız şey değil, hani estetik <laughs> kaygılar değil. Güzeli görebilmek, güzel bakabilmek, yani topluma, insanlara, kendimize güzel bakabilmek çok önemli bir durumdur diyoruz. Peki Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde bu iki tane temel yapı ne? Biri bilme, biri de sorumluluk. Bilme dediğimiz şey eylemin kendisi, bilme eylemi, bilgiye yönelmektir. Şu an dünyada, bütün dünyanın aslında içinde bulunduğu koşul nedir? Enformasyon toplumu. Arkadaşlar bilgiye ulaşmak çok kolay ancak bu sefer de bir bilgi kirliliği var. Hangi bilginin doğru olduğunu anlamak konusunda insanlar bir anksiyete yaşıyorlar. O yüzden de bu dönem bize neyi gösterdi? Evet, bilme eylemi çok önemli ve bilgiye ulaşmak artık çok kolay ama bir taraftan da bir kaygı var. Doğru bilgiye ulaşmak ya da bilginin sağlamasını yapmak gerekiyor. Yani sadece hani şu an mesela herhangi bir sosyal medya ya da işte ne bileyim arama motorlarına baktığınızda işte oradan herhangi bir bilgide bir sürü şey dökülüyor karşınıza. Ancak bilgilerin doğruluğunu teyit etmek çok önemli. Bunu pek çok yerde görüyoruz ve Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinde bilme eyleminin kendisi çok önemli yer kaplıyor. Bir de sorumluluk var. Yani insanın kendini gerçekten geliştirebilmesi için arkadaşlar sorumluluk dahilinde davranması gerekiyor. Hatta biz buna erdem, değer, eylem çerçevesi olarak da bir yapının içerisine koyabiliriz. Şimdi burada kişi kendi varlığını, ontolojik bütünlüğünü geliştirdikçe ne olacaktır? Daha dengeli bir insan haline gelecektir. Şimdi bakın, her zaman ben şunu söylerim hayatta. Şimdi şöyle bir şey düşünün, tamam mı? Uçlar her zaman marjinaldir. Yani uçlar polarizasyon, kutuplar insanları yorar. Ak ya da kara olmak değildir aslında konu. Bazen psikolojik sağlamlık açısından söylüyorum bunu. Hani kararlarımız anlamında net olmalıyız ama ruhsal sağlığımızı korumak ve daha dengeli bir insan olmak adına uçlarda değil de şu daha gri alanlarda olmak gerekiyor. Kendi ruh sağlığımızı, kendi aklımızı, zihnimizi, bir şekilde varlığımızı korumak için bunu yapmamız gerekiyor. Bu çok önemli bir şey. O yüzden de Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli bana diyor ki dengede kal. Bakın Türkiye Yüzyılı Maarif Modelindeki aslında sorumluluk kavramının bize sunduğu kavram dengedir.
Dengede kal ki, dengede kal ki sadece kendine değil, çevreye, topluma, insanlığa, hatta tüm kainata bir faydan dokunsun. Yani bizim istediğimiz Türkiye yüzyılı Maarif modeliyle yetişen çocuklardan, nesillerden beklediğimiz şey dengeli insanlar olmak. Çünkü Carl Gustav Jung da bunu söyler. Ego şişmesi dediğimiz bir şey var. Yani kendi kişiliğinizde bir taraf daha fazla şişerse ego dengesini kaybeder. Freud ruhsal dengeden bahseder. Yani aslında bütün amacımız ruhsal olarak dengede kalmaktır. Dengede kalamayan insanın kendisine, çevresine, topluma, insanlığa, kainata bir faydası yoktur. Olamaz. O yüzden de buranın altını çiziyoruz. Ve tabii ki Türkiye yüzyılı Maarif modelinde arkadaşlar önemli bir nokta daha var. O da dil konusu. Peki dil nedir? Biz insanlar birbirimizle, ne biçim çizdim ya? Mükemmel resim yeteneğimi şöyle göstermek istiyorum. Heh, bu daha iyi oldu. Demek ki ben sola yazarken biraz sıkıntı yaşıyorum. Demek ki sağdan yazmam lazım. Benim rahmetli dedem, nur içinde yatsın, ressamdı arkadaşlar. Yani ama öyle böyle değil, yani bayağı Selanik'te eğitim almış falan, böyle işte ne bileyim Ayasofyalar, işte restorasyon çalışmaları, hattattı kendisi zaten aynı zamanda. Böyle bir dedenin torunu olarak çizdiğim resme bakar mısınız? Yani gerçekten hiçbir şey söyleyemiyorum. Neyse, konumuza <laughs> dönelim biz. Burada dil önemli bir şeydir. Dil bizim birbirimizle temas etmemizin yoludur. Dille alakalı en temel yapı karşılıklı konuşmadır. Yani söz, hani Freud der ya, söz büyüdür. Aslında birbirimizi anlamanın, dayanışma içinde olmanın en temel unsurudur dil. Temastan bahsediyorsak o zaman asla unutmamanız gereken bir nokta var. O da şu: Türkiye yüzyılı Maarif modelinde Türkçemizle ilgili çok temel kurallar ya da ilkeler vardır. Zaten Türkiye yüzyılı Maarif modelinin yasal zemini nedir? Türk Milli Eğitimi'nin amaç ve ilkelerine dayanır, değil mi? 1739. Dolayısıyla da orada da Türkçe ile alakalı bir ilke var mıdır? Vardır. Alın onu buraya koyun çünkü burada da bir karşılık bulacaktır. Geldim buraya.
O zaman benim yetiştirdiğim nesiller Türkçenin gelişmesini, ilerlemesini sağlamak durumundadır. Aynı zamanda Türkçeyi doğru kullanmalı, Türkçeyi etkili kullanmalı ve tabii ki Türkçe ile alakalı bu doğru ve etkili kullanırken bunu kullanabilecek becerilerle de donatılmalıdır. Şimdi çok ilginç geliyor bana, yani bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Mesela 1960'lardan, 70'lerden bazen videolar düşüyor. Yani Türkiye'de bütün Anadolu memleketi o kadar güzel Türkçe konuşuyor ki hayran kalırsın. Yani gerçekten müthiş. Böyle <laughs> hani özne, tümleç, yüklem falan, yani böyle bir sıra var, nizam var falan, gerçekten etkileniyor. Çünkü sözü hani oturup da haber spikeri gibi konuşmak değil hedefimiz ama kendimizi doğru ifade etmenin en temel noktası dilimizi gerçekten doğru ve etkili kullanmaktır. Türkçenin genel yapısına baktığınızda Türkçe aslında zarif bir dildir. Kelime hazinesi çok geniştir. Mesela daha önceki çalışmalardan bahsedeyim size. Dünyada özellikle Noam Chomsky'nin yaptığı çalışmalar var. Chomsky'yi biliyorsunuz, yaşayan efsanedir. Bandura için de öyle diyorduk, adam ölüverdi yani 2020'de. Yok 21'de herhalde. Neyse, <laughs> Allah uzun ömür versin Chomsky'ye. Chomsky'nin yaptığı bir çalışmada Türkçedeki anlam zenginliğinin, yani dilin derin yapısının çok gerçekten geniş olduğunu söylüyor. Çünkü Chomsky'ye göre dilin bir yüzeyel yapısı var, bir de derin yapısı var. Yüzeyel yapı gramerdir, derin yapı anlamdır. Biz Türkçe'de çok zengin bir içeriğe sahibiz. O yüzden bazen söylediğimiz kelimeler farklı algılanabiliyor. Mesela ergenler bunu çok yapıyorlar. İşte ya saçım nasıl olmuş diyorsun. Değişik. Değişik ne ya? Değişik ne yani? Değişiğin milyon tane karşılığı var ya. İşte <laughs> Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde burada kendimizi nasıl ifade edeceğiz, nasıl konuşacağız bunu gerçekten öğrenmek gerekiyor. Ve kendi dilini de kullanan insanlar başka bir dili de daha kolay öğreniyorlar. Çünkü arkadaşlar bir dili konuşma, grameri anlama ve bunu eyleme dökme bir yetenektir. Yani çok özel özel yetenektir. O yüzden de Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde öğrendiklerimizi aktarabilmek adına gerçekten de bayağı bir bu konuda çalışmamız gerektiğini söylüyor. Unutmuyoruz, Türkiye Yüzyılı Maarif modeli Türkçenin doğru ve etkili kullanılmasını önemser. Cebime koydum. Şimdi şuradan da bir soru var, oraya da bir bakmak istiyoruz.
Buralardan bahsettik, değil mi? Yani hani konuştuk, işte Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde insan vardır. Çok fazla slide üzerinden gitmek istemiyorum ama burada sorular var, bazı görseller var, tablolar var. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü tahtaya yazmak çok daha böyle kapsamlı bir şey olabiliyor. Hem de konuştuklarımızı bir tekrar ederiz, değil mi? Yani işte insandan bahsettik. Bütüncül yaklaşımdan bahsettik, ilgi, istek, yeteneklerden bahsettik, hak temelli, gelişim temelli bir öğrenme vizyonundan da bahsettik ve bir sorumuz var. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli eğitim sisteminde köklü bir dönüşüm hedefleyen ve öğrencilerin bilgi, beceri ve değerler açısından bütünsel gelişimini önceleyen bir yaklaşım olarak tanımlanmaktadır. Bu model öğrencilerin yalnızca akademik başarısını değil, bakın burası çok önemli, aynı zamanda sosyal, kültürel ve ahlaki gelişimlerini de desteklemeyi amaçlamaktadır dedik. Buna göre aşağıdakilerden öncül demişiz ama aşağıdakilerden hangisi Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin temel hedefleriyle en uyumludur? İşte size bir kazık soru örneği <laughs> göstermek istiyorum. Arkadaşlar, en uyumludur, en uygundur gibi sorular bilgi artı yorum isteyen ve aslında seçeneklerin hemen hemen hepsinin doğru ya da doğruya yakın olduğu ve doğru seçeneği bulmanın bir tık daha zorlaştığı soru kalıplarıdır. Ama AGS'de böyle sorular da karşımıza gelecektir. Tabii ki bilgi temelli sorular var ama yorum temelli sorular da olacaktır. Bakalım. Eğitimde standartlaşmayı sağlamak ve tüm okullarda aynı müfredatın uygulanmasını zorunlu kılmak ister mi? Hayır. O zaman bu gitti. Öğrencilerin bireysel yeteneklerini keşfetmelerine olanak tanıyan esnek ve çeşitlendirilmiş bir eğitim programı sunmak. Bir bakalım. Sınav odaklı eğitim sistemini güçlendirerek ulusal sınavlarda başarıyı arttırmak. Bu mudur yani idealimiz? Hayır. Çoktan seçmeli sınav mıdır idealimiz? Bana kalsa klasik sınavlar daha güzel. Yani en azından orada anlatabiliyorsun derdini ama çoktan seçmeli sınavda ya bilirsin ya da bilmezsin yani. Başka bir yol yok. Sınav odaklı eğitim sistemi, onu söyledik. Öğretmenlerin rolünü sadece bilgi aktarıcısı olarak sınırlandırmak ve öğrenci merkezli eğitimi azaltmak. Tam tersi.
Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde öğretmenler birer kılavuzdur, rehberdir. Öğrenciler ise sistemin merkezinde bulunmaktadır. Yani öğrenci merkezlilik derken ay öğrenci gak dese yapalım değil. Öğrencinin ihtiyaçlarına yönelik esnek bir öğrenme ortamı sunmaktan bahsediyorum. Devam ettik. Teknolojik araçların kullanımını sınırlandırarak geleneksel eğitim yöntemlerine ağırlık vermek. Kara tahta gibi bir şey <laughs> yani. Ama şöyle söyleyeyim. Teknoloji bu kadar gelişmişken, değil mi? Yani bunları kullanmak gerekiyor. Ben üniversitedeyken, yaşım ortaya çıkacak ama asetat kullanıyorduk ya. Asetat. O ne diyeceksiniz? Valla bir araştırın bakın yani artık. Böyle saçma sapan bir şey basıyorsun, çalışıyor, çalışmıyor falan. Şimdi insanlar kendi evlerinde duvara yansıtıp film izliyorlar. Yani nereden nereye gerçekten? Ama Türkiye Yüzyılı Maarif modeli doğru nesiller, daha nitelikli insan yetiştirmek için dijital araçlardan yararlanır. O yüzden de bu önemlidir. Peki seçeneklerde hangisi daha doğrudur dersek arkadaşlar, öğrencilerin bireysel yeteneklerini keşfetmelerine olanak sağlayan, ilgilerini, isteklerini, bireysel farklılıklarını, ihtiyaçlarını önemseyen, esnek ve özgür bir öğrenme ortamı sağlayan, hak temelli ve gelişim temelli bir yapı ortaya koyan bir süreçten bahsediyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız sizin de bulduğunuz üzere, öyle düşünüyorum, Bursa'dır. Eğer doğru cevabı bulduysanız yorumlara yazın bakalım. İlk kim buldu çok merak ediyorum. İlk bulan yazsın, ilk kurşunu atan yazsın bakalım. Hadi bakalım. Evet, sonrasında bilme ve sorumluluk kavramlarından da bahsetmiş olduk. Yani bunlar aslında bizim az önce konuştuğumuz şeyler. Evet, değerler. Buraya tekrar gelmek istiyorum. Burayı açacağız zaten ilerleyen videolarda. Arkadaşlar, değerler sistemin en önemli unsurlarından biri. Ve dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama sosyal duygusal öğrenme becerileri, yani kişilik gelişimi, benlik gelişimi de müthiş önem kazanıyor bu sistemde. Evet, dilden bahsettik. Evet, şimdi disipliner yaklaşım türleriyle devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler ve selamlar.